Herkese Çelik Karavan'dan merhabalar. Merakla beklemiş olduğunuz stil modelimizi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bu modelimiz dört on uzunluğunda, iki nokta beş genişliğinde, iki nokta beş yüksekliğinde çok geniş, ferah bir karavandır. Bu karavanımız O bir belgeli, e, karayollarına uygunluk belgesiyle birlikte ruhsattan muaf, vergiden muaf, e, plakasız bir, e, karavandır. Bu karavanımızda görmüş olduğunuz her şey, e, içerisinde standart olarak bulunan bir karavandır. Yani full olarak fullü standart hale getirdik bunda. Sizlere kısaca anlatayım. Şurada üç metre genişliğinde bir tentemiz iki metre şeklinde açılabiliyor. E, geldik dıştan kasetli V C'mizin, e, kapağımız kilitli kapağımız mevcut. Banyomuzun camı, markamız. Geldik, e, şöyle bir aydınlatmamız çok şık, e, ve, e, aydınlatması çok güçlü olan bir aydınlatmadır bu. E, kapı içi A B S'imiz, kapımızda camımız ve perdemiz. Şöyle kapı stopumuzdan çıkartıyorum. Dışarıda Çelik Karavan yine bir logomuz. Buzdolabımızın menfezi. Bu karavanımızda ister Alko ister Knott altyapı kullanabiliyoruz efendim. Hangisini tercih ederseniz bizim için sorun değil. Bir karavanda, çekme karavanda özellikle istemiş olduğunuz hangi özellik, hangi opsiyonel ürün varsa buna ekleyebilirim. Onda hiçbir sorunumuz yok. Her karavanımda yine bir basamak çok büyük bir ihtiyaçtır. Çocuklar için ve yaşlılar için kesinlikle bulunduruyorum. Dış duşumuz, dış, e, su girişimiz, city water'ımız, şehir şebeke hattımız ve ön tarafta şu an gözükmeyen, e, kesinlikle gerekli olduğunu düşünmüş olduğum stabilizatör, yani yalpalama kaptenimiz mevcuttur. Geldik şimdi içeriye doğru giriyoruz. Bu arada karavanımızın tüm camları dışarı açılır pistonlu, e, karavan camıdır. Burada bir oturma grubumuz var efendim. dört kişilik çok rahatlıkla oturulabilen, dilediğimizde, e, iki kişi pardon iki kişilik yatak olabilen şöyle bir masamızdır. Çok rahatlıkla dört kişi, hatta beş kişi burada yemek yiyebiliyoruz. elliye yüz yirmi bir camımız var. elliye yetmiş iki tane camımız var. Bu camları açtığımızda çok ferah ve, e, havadar bir hal alıyor. Ayrıca de tavanımızda şöyle bir tavan tekimiz mevcut. Bu da Berhimi Avrupa, e, bir üründür. Hem perdesi hem sinekliği mevcuttur. İki kademeli yukarı açılabilir. Hem de gece lambası özelliği vardır. Üç kademelidir efendim şu şekilde. Yatağımız nasıl oluyor? Hemen onları ben size şöyle kısaca aktarayım, göstereyim. Şuradan kaldırdık efendim. Ha, pardon. Şunu hemen kapattık. Şöyle kaldırdık. Arkalıkları şuraya aldığımızda ilk başta bu süngerler tabii biraz büyük gelir. Çünkü neden? Ee, ileride bolluk yapmasın diye biraz sıkı yapıyorum bunları. Bu şekilde geldiğimizde gayet büyük bir yatak. İki kişi burada yatabilir miyiz diye soran müşterilerime şöyle gösterebilirim. İki kişi çok rahatla ve uzunluk olarak çok rahatlı bir seksen boyunda birisi olarak sığabildiğimi görüyorsunuz. Nefes nefese kaldım, yoruldum. Destek olsana hayatım bana burada.
Hemen, e, hemen üstte dolaplarımız var. Şu alan açık alandır. Telefonumuz, kitabımız, kablomuz, çok hızlı bırakıp alabilecek olduğumuz ürünleri koymak için orayı istedim açıkçası ben. İhtiyaçtır bir karavanda.
Evet, senin tercihinde.
Aynen.
Aha.
Ön tarafta üç tarafımızda camımız vardır. Bu çok önemlidir ve iyi bir detaydır. Ee,
Burada yine saklama alanlarımız, e, bazı çekli dolaplarımız mevcuttur efendim bu şekilde.
aynen.
E, hemen buradayken hayatım şöyle yapalım. E, burada temiz su göstergemiz e, ne kadar temiz su depomuz içerisinde suyun olduğunu gösterir. Bu da akülerimizin doluluk oranını gösterir. Normalde on iki, on iki sekiz nokta, on iki nokta sekiz olarak gösterir. Ama şu anda sabahtan bu yana kullandığımız için kapalı alanda on bir nokta ikide şu anda. Diğer burada da işte hidroforlarımız, iç led, dış led, spot, banyo, U S B bunların e, anahtarları mevcuttur. Geldik. Şimdi ben yemek yerken ya da masamızda otururken televizyon izlemeden duramam diyen müşterilerimiz için. Bunu çevirdiğimizde çok rahatlıkla burada dört kişi oturduğunda televizyonu izleyebiliyor. Oldu ki ben uykuya geçmeden önce televizyon izlemek istiyorum dediniz. Çok basit bir şekilde çevirdiniz efendim. Bu şekilde ayarladınız. Televizyonunuzu da izleyebiliyorsunuz. Ocaklarımız camlı ocaktır. Camlı evyedir. Çeşmesi içerisindedir. İçerisinde olmasının nedeni şu. Çeşmeyi buraya bıraksam bunu kapattığınızda çeşmenin damlayan suyu ya buraya ya buraya sürekli su damlayacaktır ve iz bırakacaktır. O yüzden bunu içerisinde tercih ediyorum. Ve bunu kapattığımızda e, ocağımıza bir yemek yaparken burayı kesme tahtası olarak da ayrıyetten kullanabiliyorsunuz. Tezgah olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da bulaşık yıkarken burayı tezgah olarak kullanabiliyorsunuz. Yani o yüzden ben camlı ocakları e, tercih ediyorum. Burada şöyle bir tane buzdolabımız var. on iki volt, çift kapaklı, derin dondurucu, yüz kırk litre buzdolabıdır. Bunun üç çeşit rengi elimde mevcut ama her zaman mevcut olmayabiliyor. Eldeki ürünleri sizlere sunmak zorunda kalıyorum. Bilginiz olsun efendim. Webastomuzun çıkışı alt tarafta. İki çıkış bıraktım. Tam ortaya bıraktım ki hem önde e, konaklayan e, müşterilerimiz hem arkada konaklayan e, karavan severlerimiz ısıyı aynı anda alabilsin diye bu şekilde düşündüm. Burada çift kişilik bir yatağımız var. Bu yatağı ve e, karavanı gerçekten severek, e, özenerek yaptık. Bunun uzunluğu da yine bir doksan boyunda. Çok rahatlıkla benim gibi bir seksen boyundaki bir kişinin yatabilecek olduğu bir yatak halinde. bir otuz beş genişliği, bir doksan uzunluğu mevcuttur. Başımızda e, okuma lambalarımız. Hatta onları da şöyle mesela aldık. Bu şekilde çevirebiliyoruz. Ya da oturduk burada kitabımızı okumak istediğimizde şu şekilde kendimizi çevirebiliyoruz. Böyle bir artısı var. Yine burada bir tane penceremiz, sinekliğimiz, perdemiz sıcak geldi. Açabiliriz, havalandırabiliriz.
Sonra şurayı gösterebilir misin hayatım? Ha şey, yatağımızın perdesini unuttum. Perdesi var. Şöyle. Bu perdeyi dilediğinizde komple kapatabilirsiniz. Ebeveynler için güzel, şık bir tasarımdır. Bunu şu anda bağlı. Bozmuyorum artık, fotoğraf da çekeceğiz diye. Ee, heh, bazayı mı söyleyecektin?
Evet, televizyonumuzun yönünü değiştirelim.
Tamam. Yok, böyle çarpmıyor. Bu böyle durduğu zaman da çarpmıyor. Mutfağa döndüğü zaman da çarpmıyor. Sadece çapraz bırakılırsa çarpar. Bak şu anda böyle açtık. Çarpmadan bazamızı kaldırdık. Bazamızın altında geniş kullanım alanı var. Hem dışarıdan şuradan ulaşılabilir. E, masa, kamp sandalyeleriniz, hani yatağınızın üzeri doludur. Buradan e, depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Ya da bazayı kaldırıp bu şekilde kullanabilirsiniz efendim. Bunu indirdik. Sonrasına geldik. Şurada bir tane küçük lavabomuz var efendim. Bu lavabomuz e, işte altında saklama alanımız. Burada yine bir saklama alanımız. Gazlı şofbenimiz. Şurada sol tarafta hayatım, e, şunu çeker misin? Webastomuzun termostat ayarı. Termostatlıdır efendim Webastomuz. Dilediğiniz dereceye ayarladığınızda sabit olarak o derecede kalabilir. Geldik banyomuza. Banyomuzun kapısı artı bir tane daha içerisinde perdemiz. Şöyle iki kademeli koruma aldık. Yerde tahtımız. E, ayakları kaymasın diye müşterim. Çünkü polyesterde bunlarda kayma yapabiliyor. Onun için böyle bir ahşap kullandık. E, dıştan kasetli V C'miz oynar başlıklıdır efendim. Sağa sola başı dönebiliyor. Yine bir saklama alanı, duşumuz ve yine banyoda cam ve e, perde ve sinekliğimiz. Şimdi bu karavanımızda anlatmadığımız ne kaldı?
iki yüz yirmiden bahsettim.
Evet, bahsetmedik.
Evet.
<laughs> Şimdi kamp alanına gittiniz ya da iki yüz yirmi alabilecek olduğunuz bir yere geldiniz. Normalde karavan müşterilerimizde genellikle tek sorun şu oluyor ve inverterlarını yakıyorlar. Şimdi ben burada kettle, çaycı, tost makinesi kullanabilir miyim diyorlar güneş panelleriyle. Güneş panelleriyle bunları kullanamazsınız. Çünkü bizim inverterımız bin wattlıktır. bin wattlık bir e, inverter'da bin beş yüz watt, iki bin beş yüz wattlık bir yüksek rezistanslı ürünü kullanamazsınız. O yüzden bir kamp alanına ya da iki yüz yirmi alabilecek olduğunuz yere gittiğinizde dıştaki iki yüz yirmi girişine e, iki yüz yirmimizi taktık, elektriğimizi aldık. Diğer prizler harici sadece mutfaktaki bu prizde direkt ayrı bir hat çekiyoruz efendim. Inverter'dan ayrı. Bunu çektiğimizde evde kullanabilmiş olduğunuz tüm elektronik aletleri bunda kullanabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar yüksek rezistanslı olabilir. Evde kullanabiliyorsanız iki yüz yirminin kaldırdı. Burada da kullanabiliyorsunuz. Bunun özelliği ne? Eğer diğer prizlere siz kalkıp da bin beş yüz iki bin beş yüz wattlık bir ürün taktığınızda inverter kendini koruma altına alır. Belki de yakabilir ve çöptür. E, inverteriniz çöp olduğu zaman da kullanım hatası olur ve burada da bir zarara girersiniz. Müşterilerimizin zarara girmesi istemediğimiz için böyle bir ayrıyetten hat çektik efendim ki bunu son bir yıldır tüm karavanlarımızda kesinlikle kullanıyoruz. Önemli bir detaydır.
Karavanımızın dediğim gibi iç yüksekliği iki metredir. Yani ben bir seksen boyunda birisiyim. Burada baktığınız zaman gayet ferah, yüksek, rahat bir e, karavandır. Ee, başka kapı, kapıda sinekliğimiz mevcut.
Kapıda sinekliği.
Kapıda böyle bir sinekliğimiz mevcut efendim. Kapıda perde kullanmıyorum. Çünkü kapıyı kapattığımızda e, kapı içi abiyesi burayı şey yapar. E, çarpar ve bunları yamultur efendim. Ve bunu kesinlikle e, şöyle söyleyeyim. Kapı kapalıyken sinekliğinizi açamazsınız. Sinekliğiniz açıkken de lütfen kapınızı kapatmayın. Çünkü buradaki çöp kovaları içeriye girecek olduğu için sinekliğinizi yamultur. Yamulttuğu zaman da e, tabii ki bu da bir kullanım hatası olur. Bunda da bilginiz olsun. Bunda bu kadarcıkmış mı ya bizim anlatacak olduğumuz?
Sormak istediğiniz, anlatmamızı istediğiniz e, detaylar varsa lütfen yorumlara yazın, bize bildirin. Tekrar videomuzu çekelim.
Eklemek istediğim şu var. E, bunda neler vardı? Şimdi güneş paneli sistemi iki tane iki yüz beş watt monokristal panellerimiz var. iki yüzlük bir tane büyük tek akümüz var. Jel aküdür efendim bu da. otuz amper M P P T şarj kontrol cihazımız var. Bir de bin wattlık tam sinüs akıllı iki yüz yirmiyi taktığınızda akülerinizi şarj edebilecek olan bir invertörümüz var. on iki volt yüz kırk litre buzdolabımız mevcut. beş kahvalık Webastomuz mevcut. Televizyonumuz mevcut. Camlı ocak ve evyemiz mevcut. Tüm camlarda, pencerelerde sineklik perde. Tavan ekimiz mevcut. Stabilizatörümüz mevcut. Söyleyemedim. <laughs> Dıştan kasetli V C'miz mevcut. E, gazlı şofbenimiz mevcut. Yani bir karavanda bize göre olması gereken kesinlikle elzem, şart dediğimiz ürünlerin e, biz çoğunu ekledik. Ama siz dediniz ki biz karavanımızda artı göremediğiniz işte mover eklemek istiyoruz. Ya da e, gazlı ısıtıcı eklemek istiyoruz. Dizel ısıtıcı değil de gazlı ısıtıcı eklemek istiyoruz gibi artı istekleriniz olursa tabii ki memnuniyetle bunları fiyat farkını alarak e, ekliyoruz efendim. E, başka benim anlatacak olduğum şu an için bir şey yok. E, videoyu izledikten sonra lütfen yorumlar yapın. Eksiklerimiz varsa lütfen bizleri eleştirin. Biz eleştiriye açığız. Biz de kendimizi geliştirmiş oluruz diye düşünüyorum. E, bu videoda bu kadar <laughs> sonlandıralım. Çok teşekkür ederiz beni izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için. Umarım biraz detaylı anlatabilmişimdir sizlere karavanımı. Hoşça kalın.